Metin Pekgüven, T V Spor. Hocam, Luis Gustavo, Filip Novak ve Tisserand e, savunma merkezinde ilk defa bu düzende beraber oynadılar. E, siz de az önce söylediğiniz elli beşinci dakikaya kadar oyunu tutmakta zorlandık. Acaba bu alışık olmayan üçlünün e, oyuna yansımasından dolayı mı e, bu süreç biraz daha uzadı elli beşinci dakikaya kadar?
Yok. Şunu, onu şöyle söyleyebiliriz. E, Novak bir gol attı, iki penaltıya sebebiyet verdi. Zaten kendisi de yani biz konuştuk. Mecburiyetten Novak'ı oynattık. Çünkü oynatacak başka oyuncumuz yoktu. Yani o da elinden geleni yaptı. Luis bugün iyi, iyi maç çıkardı bana göre. Marcel iyi maç çıkardı. Ee, sadece dediğim gibi bu baskı altında, bu sertlikte biz daha iyisini yapabilirdik. Çok fazla uzun top oynadık ilk devre. Onu yapamadık, onu söylüyorum. Ama mücadele açısından herkes elinden gelen en iyisini yaptığını düşünüyorum.
Buyurun.
A Spor Serdar Kelleci. Hocam öncelikle tebrik ediyorum ama genel performansı Fenerbahçe'nin siz geldikten sonraki zevk veren futbolu için ben tebrik ediyorum. Maç içinde hatırlıyor musunuz? Konyaspor Fenerbahçe maçı vardı. iki sıfır Konyaspor'un galip bitirdiği.
Evet.
Siz başındaydınız, Jevtovic'in attığı. O maçta Konyaspor <clears throat> forvetleri orta saha bloğuyla arasında yirmi beş otuz metre vardı.
Hı hı.
Onu bilinçli yapmıştınız yüksek ihtimalle.
Evet.
Bugün de sanki benzer bir senaryo ile çıktınız Beşiktaş maçına ama bu senaryo niye tutmadı?
Doğru bir tespit. Bugün Serdar Dursun'u daha önce oyundan alacaktım. İstediğim bağlantıları yapamadı. Yapamadığı için ayakta da kalamadı orada. Ee, aslında bizi oradaki geçiş oyunumuzda set oyunu oyunu yerleştirmede Serdar Dursun çok önemli bir oyuncu olduğu için bekledim ha yapacak ha yapacak diye. Devre arasında kendisini uyardım. Ee, biz kendi futbolumuzu oynayalım. Buraya futbol oynamaya geldik. Rakip her ne kadar sert oynarsa oynasın biz futbolumuzu oynayalım. Kazanırız, kaybederiz dedim oyuncularıma. Birazcık elli beşten sonra bunu yapmaya başladık. Ama bu sefer de sizin dediğiniz Serdar Dursun bugün birazcık daha üçüncü bölgeden ikinci bölgeye gelip o bağlantıları kurabilseydi daha etkili olabilirdik. Olmadı. Bazen işte maç maç, e, oyuncuların performansları sizin elinizde olmayan bir şekilde, e, yapamıyorsunuz yani bazı şeyleri. Yapamadığınız zaman da maalesef bunlar oluyor. Hamlelerimizi yaptık ama dediğim gibi biraz daha bekledim, hep bekledim. Daha ön-, önce de yapabilirdim ama bugüne kadar yaptığı için biraz kredisi vardı Serdar Dursun'un. Onun için bekledim. Teşekkür ederim.
Onur Bey.
Hocam, Trabzonspor maçından başlayan e, o özellikle oyunun en yükseldiği e, seride orta saha üçlünüzün ben çok kilit olduğunu düşünüyorum. Çok o pres anlamında, orta saha yönlendirme anlamında ama Crespo'dan sonra Gustavo'nun gelişiyle o oyun biraz e, farklılaştı sanırım.
Hı.
Bir ikinci penaltının olduğu dönemde de Gustavo'yu yanınıza çağırıp biraz biz tribünden anladığımız kadarıyla biraz daha oyunu çabuk yönlendirmesi yönünde sanırım tavsiyede bulundunuz. Bir orada ne yaşandı, bir de Crespo'lu düzen ve Gustavo'lu düzen nasıl bir fark yarattı sizce?
Ya şimdi, e, tabii ki Şimdi Crespo'nun olmamayışı, diğer oyuncularımızın da olmaması tabii ki keşke elimizde olsalar ama e, çok şanssız sakatlıklar yaşıyoruz. Mesela kas sakatlığı değil bunlar. Oyun içerisinde normal bir çarpışma oluyor. Her kim oyuncu, hangi oyuncu çarpışsa sezonu kapatıyor. Böyle bir şanssızlıklar yaşıyoruz yani. Hep böyle şanssızlıklar oldu bizim için. E tabii ki bugüne kadar istediğimiz sağlıklı oyuncular elimizde olsa da onlarla oynayabilseydik. Ama onların yerine oynayanlar da bizim oyuncumuz. Ben bugün Luis'in yani şu ana kadar oynadığı oyunda en iyi oyunu oynadığını düşünüyorum. Bugün bize göre iyi oynamıştır Luis. Ama dediğim gibi pas trafiğinde bizim istediğimiz topun hızını arttırmada daha tam mıyız? Orada birazcık soru işaretleri var. Orada haklı olabilirsiniz. Ama şimdi bu takım bir sistemden bir sisteme geçti. Luis şimdi yeni yeni oynamaya başlıyor. Yeni yeni form tutmaya başladı. Bunlar bu geçiş süresinde olabilir yani.